Holter nedir? Ne için kullanılır? Ne işe yarar? Holter, kardiyolojide sık kullandığımız teşhis yöntemlerinden birisidir. Holter deyince aslında herkesin aklına iki tip holter gelir. Birisi ritim holter, ikincisi de tansiyon holter. Özellikle ritim holteri biz kalp ritim bozukluklarının teşhisi için kullanırız. Sık kullandığımız bir yöntemdir. Kalp ritim bozukluklarının tanı ve teşhisinde ritim holteri çok sık kullanırız. Sürekli ritim analizi yapar. Sıklıkla 24 saat, 48 saat, bazen ihtiyaç duyulduğunda bir haftaya kadar da ritim analizi yapılan holter cihazlarımız vardır. Hastanın göğsüne elektrotlar yapıştırılır ve bu küçük bir cihaza bağlanır. Bu hastanın üstünde kaldığı süre boyunca sürekli EKG takibi yapar. Yani bu ne demek? Bir bakıma taşınabilir küçük bir EKG cihazı gibi sizin sürekli cihazın üstünüzde bağlı olduğu sürece her atımınızı tek tek kaydetmesi anlamına gelir. Bazen hastaların şikayetleri olur ve bunu bir dokümante ederiz, EKG ile yakalarız. O zaman buna ihtiyaç duymayabiliriz holtere ama sıklıkla örneğin çarpıntısı olan hastalar EKG'de yakalanamamış ama şikayetleri devam ediyor. Bir ritim bozukluğu var mı yok mu diye holter tetkikine çok başvururuz. Holter'de o dönem hastada kayıtlı olduğu süre içerisinde hasta normal günlük aktivitelerini yapmaya devam eder. Özel bir durum olmaz. İlaç kullanıyorsa doktor bu ilacı kesip kesmemesini hastaya bildirir ve hasta holter çıkarılana kadar eğer o sırada bir şikayeti olmuşsa bunu not eder. Biz daha sonra ertesi gün veya holteri çıkaracağımız zaman hastanın üstünden o cihazı alırız ve onu bilgisayarda özel programla, holter programıyla ritim analizi yaparız. Bütün EKG'leri bu holteri deneyimli uzman bir kardiyolog, ritim konusunda tecrübeli bir arkadaşımız tarafından, bizim tarafımızdan bütün atımlar tek tek değerlendirilir. Anormal sinyaller var mı? Anormal atımlar var mı? Kaçtan olmuş? Ne kadar sürmüş? Normalse bile hastanın kalp hızının ortalaması kaç? 24 saat içerisinde ortalama kalp hızı ne kadar? En düşük ne kadar? En yüksek ne kadar? Anormal bir atım, bir ritim bozukluğu var mı? Varsa süresi ne kadar? Yükü ne kadar? Yoğunluğu ne kadar? Bunu holter bize detaylıca söyler. Holteri başka durumlarda da kullanabiliyoruz. Bazen hastaların bayılmaları oluyor örneğin. Acaba nabızda bir düşme mi var? Bir duraklama mı var? Blok mu var? Yine bayılan hastalarda holter sık başvurduğumuz tetkiklerden birisidir. Bazen de tedavi veririz hastaya. Bu tedaviye verdiğimiz yanıtı öğrenmek için holter tetkikine başvururuz. Yani hastaya ritim bozukluğu için bir ilaç verdiniz veya bir taşikardisi için bir tedavi yaptınız veya ablasyon yaptık. Ablasyondan sonra aynı ritim bozukluğu oluyor mu olmuyor mu kontrol için veya hastanın şikayetleri olursa gerçekten aynısı mı başkası mı görmek için yeniden holtere başvurabiliriz. Demek istediğim holter, ritim holter sürekli EKG kaydı yaptığımız 24-48 saatlik sürelerde EKG kaydı yaptığımız ve ritmi her detayıyla bize detaylıca gösteren ritim bozukluklarının tanısında çok önemli bir tanı aracımızdır.